Dikkat çekti. Erdoğan sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda Ankara'nın NATO müttefiki olarak sorumluluklarını yerine getirmeye devam edeceğini vurguladı. Cumhurbaşkanı Erdoğan mesajında NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg'e Avrupa Atlantik güvenlik ve savunma konularında objektif değerlendirmeleri için de teşekkür etti. Erdoğan'ın mesajı Genel Sekreter Stoltenberg'in yaptığı açıklamaların ardından geldi. Stoltenberg, Fransız haber ajansı A F P'ye yaptığı açıklamasında Avrupa'nın savunmasında Ankara'nın kritik rolüne dikkat çekti. Avrupa Birliği Avrupa'yı savunamaz yorumunda bulunan Genel Sekreter, kıtanın savunmasının önemli ölçüde Türkiye gibi birlik dışındaki ülkelerce sağlandığını vurguladı. Stoltenberg, Türkiye'nin NATO'nun savunmasında çok önemli bir rol oynadığını da belirtti. Ankara'nın özellikle terör örgütü DAEŞ'le mücadelede aşırı derecede önemli bir ülke olduğunun altını çizdi.
We are discussing what more NATO can do, but again,